Cumhuriyet'in 100. yılı dolayısıyla Türkiye yüzyılına nefes olacak hatıra ormanı oluşturuldu. Ormana 1923 fidan dikildi. Türkiye yüzyılına nefes olacak Nevşehir Valiliği Türkiye Yüzyılı Hatıra Ormanı Güzelyurt Mahallesi'nde bulunan 570 ada 7 parseldeki alanda oluşturuldu. Bu anlamlı programa Nevşehir Valisi Ali Fidan, İl Emniyet Müdürü Ali Loğoğlu, Jandarma Kıdemli Albay Bahattin Murat Yakın, Nevşehir Vali Yardımcısı Kübra Kara Alioğlu, Milli Eğitim Müdürü Yusuf Yazıcı, Gençlik ve Spor İl Müdürü Muhsin Özdemir, Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü yetkilileri, Orman Bölge Müdürlüğü yetkilileri, STK temsilcileri, daire müdürleri, öğrenciler ve çok sayıda vatandaş katılım gösterdi. Bu kapsamda bölgeye tam tamına 1923 adet fidan dikimi yapıldı.
Şöyle tutalım. Hadi bakalım, bismillah. Hadi bakalım. Hayırlı bir projeyle inşallah ağaç dikimiyle Cumhuriyetimizin 100. yılı etkinliklerini bir projesini daha gerçekleştirmiş oluyoruz. Nevşehir'e tepeden bakan bu güzel mekanda Cumhuriyetimizin 100. yılı hatırasına 1923 fidan dikimiyle çocuklarımızla, gençlerimizle, daire müdürü ve çalışan arkadaşlarımızla bu etkinliği gerçekleştirdik. İlimize hayırlı olsun diyorum. Cumhuriyetimizin 100. yılını tebrik ediyorum. İnşallah bu hafta farklı etkinliklerle, farklı projelerle, farklı çalışmalarla Cumhuriyet'in 100. yılını, 100. yıl dönümünü ilimizde en güzel şekilde kutlamak için çalışmalarımızı başlatıyoruz, yapıyoruz. Ben bu vesileyle de başta Ulu Önder Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizi, Cumhuriyetimizin kuruluşunda emeği olanları rahmetle, şükranla yad ediyorum. Gazilerimizi yine şükranla yad ediyorum. Bu hatıra ormanının, 100. yıl hatıra ormanının ilimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Tamam, biraz da arkadaşına ver, o da yapsın.
Çok eğleniyorum ve çok güzel bir etkinlik.
Yani Cumhuriyet'in 100. yılında ağaç dikmek çok güzel bir his. Yani herkese tavsiye ederim ağaç dikmelerini. Atatürk'e de çok teşekkür ederiz. Böyle güzel bir Türkiye verdiği için o kadar savaştı. O yüzden teşekkür ediyorum.